Kanalın 25. PUBG serisinden selamlar. Geçen videoda dedim ki şu zombiyi keselim, bu büyük olan. Kestik fakat tam olarak içime sinmedi. Neden sinmedi? Çünkü çok fazla adam vuramadık. Ama bugün buradan çıkmayı düşünmüyorum. Çünkü sürekli bir sirkülasyon var burada. Sürekli bak gördüğünüz gibi zaten bir sürü adam atladı buraya. Hı. Hemen alalım. Bak inenler var. Sallamak istiyorum hemen birkaçına. Bir tane vurduk da hiçbir şey yaramaz. Şimdi burada adamları vuracağız. Sürekli tekrar geri gelecekler. Böylelikle sürekli çatışmış olacağız. Bakalım nasıl olacak. Ölmezsek, vurulmazsak. Zaten bir tane dirilme hakkımız var buraya atladığımız için. Önümden ses geliyor. Ona bir bakacağım. DP alsak iyi olur aslında da şu sese bir bakayım. Gördüm seni. Sallayacağım. Adamı 2-3 kere gıdıkladık. Bir şey yapmadık. Bir DP'yi alalım. Göstermez oradan daha ya. Dürbün de ona... Hop zombi kardeş. Ya burada zombilerle adamın sesini duyuyorum. Buradan geliyor ses. Bak şimdi DP ile delik deşik edeceğim onu. Gel. Bu nereden geldi ya? Sağlı sollu bakayım. Hiç kimse yok. Çok iyi. Sürekli bakmak çok önemli. Diğer videolarımdan adam geliyor. Aşina olacaksınız ki haritanın üstünde adam sayısı yazıyor diyecektim. Ama bir tane daha geliyor. Ver şunu. Gel. Yediremedik. UMP güzeldi işte, biraz şöyle 100 metrelere gidince mermi hızı düşüyor doğal olarak hafif makinede. Hop zombi kardeş, bir dakika. O da bana sallamaya kalktı da. Olmadı. Ya şu zombi ve adamları ayırt etmesi zor olabiliyor bazen. Yani biraz uzak mesafede. Bir de bunlar rengarenk. Tek bir şekilde değiller. Şu sese doğru gideceğim. Biraz loot toplayalım. Toplaya toplaya giderim hatta. Şu an 3 leşimiz var. 5 kişi gözüküyor. Biri ben, 4 kişi. Hepsini vursak 7 olacak. Daha da gelir bu adamlar. Bizim Suriyeli kardeşimiz vuruyor hepsini. Ben de onu gideyim vurayım. Adamlara bir cevap verelim ya. Ayak sesi duydum. Üstten geliyor. Evet duydum. Şuna bir gel. Boşa sıktım bilerek. Adam çıkmasın, piklemesin beni diye. Nerede la bu?
Şu ne, adam mı bu? Harbi adammış lan. Bak, bahsettiğim şey bu. Ne olduğunu anlayamıyorsun. Biraz geri gideceğim. Adamı şaşırtmak istiyorum. Bot taklit yapıyor sanırım. Adamlar tepenize inebiliyor paraşütle. O biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden sürekli sağa sola arkaya bakmak gerekli. Bak burada birazdan büyük zombi çıkacak. Ölmezsek onu gördüm. Buydu işte az önceki gördüğümüz adam. Şu sıkan adam da sıkıntı ya. Kim sıkıyor böyle? Gel. Ha, vurdu. Bot. Burada bu adamı vurmak çok mantıklı değil. Adam tepeden sallayabilir bize. Şimdi ikisine de döneceğim. Bir tane şurada. İçeride adam var. Suriyeli arkadaşımız. Onu bir geldiği yere gönderme vakti geldi. Duyuyorum sesini. UMP 45 çok güzel bir silah bu arada. Yakında gerçekten bitirici. Uzakta da aynı şekilde ama iyi yani. Güzel yapmışlar. Önceden biliyorsunuz 9 milim kullanıyor. Şu an 45'lik daha güçlü oldu. Şöyle bir bomba atalım. Biliyorsunuz maksat kulağa sağır etmek. Gelişini duydum. Kapının ağzına kadar geldi. Göremiyorum. Bak zombi adamın yerini belli etti bak. Gördün mü? Sağ ol kardeş. Bu zombiler yer belli ediyor ya. O yüzden gel. Mesela koşan bir zombi görürseniz ses duydum. Hani bir ilerisine bakın yani. Biri geçmiş oluyor. Gel bakalım. Seni direkt rushlayacağım. Çok mantıklı bir hareket değil ama neredeyse 3 setim. Evet, 3 sete güvendik. Bir de ES attık. Güzel oldu. Çok mantıklı hareketler yapmıyorum şu anda. O daha avantajlı. Third person dediğimiz olayı kullanabiliyor. Ben kullanamıyordum. Hani şu haritanın olayı da heh. İyi. Alanda sayılır. Sonra mid'e basarız. Fena değil. Şu yaratık kaç? 1,5 dakika sonra çıkıyor. Ben o sırada şuraları bir temizleyeyim. 1,5 dakika burada izlemek oluyor. Bu arada bu boss'u kesmek çok kolay. Hani önceden bu kadar kolay değildi. Niye? Duydum. Duydum da nerede? Alttan bir yerden geliyor ses. Olarak anlayamadım. Çekil kardeş. Buradan geçmiş bu adam. Bot. Bak zombimiz çıkacak şimdi. Çıkışını da göstermek istiyorum. Bak yerin içinden böyle kocaman çıkıyor. Bunu vurması kolay. Neden kolay? Böyle çıkıyorsun abi işte arkadan da sallıyorlar. Bak, bak bu kadar yani. Bu. Yani ne vuruyor ne bir şey atıyor. Önceden böyle miydi? Bak buna bir güncelleme gelmesi lazım. Adam. Bak şimdi. Adam ölmeyi bekliyormuş.
Bunu böyle burada kesiyorsun abi. Sonra içinden bir şeyler düşüyor. Bazen iyi şeyler, bazen çöp düşüyor. Sessiz sıkalım ya. Zaten silahı değiştireceğiz. Hem sesimi de perdelememiş olur. Arkama da bakıyorum çünkü arkadan ses geldi. Bak az önce bir tane kill aldık öyle. Sürekli HS vurmak önemli. Vurmaya kalktı en son ama nafile. Bak şu kılıç falan var da bunları daha kullanmayı bilmiyorum. FAMAS. Şu FAMAS iyi ya. FAMAS'ı bir alalım. Yani gerçekten hızlı sıkıyor. Silah epey bir hızlı. Short videolarında deniyorum zaten bu silahları. Belki aşinasınızdır. 7.62'yi denedim. Şimdi 5.56'ları deneyeceğim. Ayak sesi duydum. Bu bot değil. Gel. Ama ben de bot değilim. Bak şimdi. FAMAS'ı bir deneyelim şurada. Ya da yerine göre değiştiririz. Neredesin? MG3, MG63 müydü? Hep sürekli karıştırıyorum şimdi. MG63 de çok aşırı güçlü bir silah. Ayak sesi. Şu adam vurayım, konuşacağım. Sağa geçti. Ama bilmiyor ki ölecek. Bak. Kardeşim benim. 30 mermiyi yollarım anında. Terminatör. Git başka ülkenin Terminatörü ol. Bu arada buradan gideceğiz de buradan şeyle gideyim ben. Az önce aldığımız Zamazingo vardı ya. Şunlar ne işe yarıyor ya? Şunları bir denemem lazım bu arada. Bir türlü de konuşamadım ya. Bak gittik kaykay attık. Kaykayı alalım hızlıca. Şöyle kaykayla gidelim. 5.56'ları da denediğim bir video atacağım. Bu FAMAS'tan gördüm. FAMAS'tan burada neler oldu? Abi konuşamadım ya. Videonun sonunda konuşacağım. Konuşarak oyun oynamak zor. Ses geliyor. Çok fazla ses var. Anlamadım. Her yerde olabilir. Lan adam üstümdeymiş. Oo. Oğlum çok iyi düştü lan. Bekle şu adamı MG3 ile harcamam lazım. İkimizin de canı az gibi. Can basıyor. Hop. Gerçekten bir can var. Hızlıca şurada gördüm adamı da. Diğer adamı da görüyorum. Biraz şöyle ona coverlı şekilde oynayalım. Çıkarsa bitirir. Şu anda leblebi atsa öldürür yani. Hızlıdan gidelim. Bak adam orada. Birini vurdu. Şunu hızlıca. Bak geçen videoda dediğim olay oldu yine. Dürbünü yakın bir yerde açınca başka yere odakladı. Az daha öldürüyordu beni bu durum. Bir kişi kaldı, onu da vururum ya. Ses kasıyorum. Duydum. Soldan koşuyor. Onu önünü kesecek şekilde ve coverlı olacak şekilde duracağım. Burada durmayacağım. Yani burada duracağım da burada beklemeyeceğim tabii ki. Şu ağacın orası iyi. O adam mı? Adam sandım, yerimi belli ettim. Çok iyi. Neyse şu ağaçta bekleyelim. Adam geldi. Gördüm. Bak şimdi. İyice bekleyelim. İyice çıksın. Bitirecek bu silah onun.
ölümü. Bu silahın karşısında duramazsın abi. Uzi gibi yolluyor mermileri. Tertemiz. Mis gibi birincilik getirdi bize. Bak şu silahı da hiç kullanamadım. FAMAS. Sürekli alıp duruyorum.
Victory belongs to us.
Ya adam akıllı kullanamadık. Bir şöyle mouse'la kullanmayı deneyeceğim. Abi bu da tertemiz. Bunu da deneyeceğiz en kısa zamanda. Outro'muza geçelim. Artık sonunda şu mevzuyu da konuşabiliriz. Dediğim 7.62 silahları denediğim bir short video vardı. 5.56'ları da denediğim bir video çok yakında gelecek. Bir yere sabitliyorum silahı. 10 tane mermiyi sadece ateş ederek hepsini yolluyorum. Yani ne kadar sekiyor, ne yapıyor, silah nasıl davranıyor, ne kadar isabet ediyor, bunları hep beraber bakıyoruz. 5.56'lar için de gelecek bu. Daha fazla böyle içerikler için videolarımı beğenmeyi, varsa önerileriniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Tertemiz güzel bir maç oldu. 14 kill win. Kendinize iyi bakın.